Merhaba arkadaşlar. Evet, logaritma soru çözümü videosuyla karşınızdayız. Evet. Bugünkü sorumuz n artı 3 üzeri 3 tabanda logaritma n artı 4 eşittir n artı 3 bölü n artı 4 n artı 3'ün küpü bölü n artı 4 artı n artı 4 üssü logaritma 3 tabanda n artı 3 eksi 1. Şimdi biz burada neyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Önce ondan başlayalım. Şimdi soru çok karışık gibi duruyor ama çok sakinleştireceğiz şu anda. İki tane aynı ifade var. Hangi özellikten dolayı? A üzeri logaritma B tabanda C ile C üzeri logaritma B tabanda A aynı şeylerle hatırlarsanız. Yani şu iki şey ne yapabiliyordu? Yer değişince değişen bir şey olmuyordu. O zaman şu ifadeler aynı mı? Kırmızı yazdığım özellikten dolayı. Şu eksi 1 orada kalıyor, dikkat edin. Evet, ben bu ikisine ne diyorum? X diyorum. Evet, soru şimdi biraz daha sade hale geldi. Nasıl oldu? X eşittir n artı 3'ün küpü bölü n artı 4 eşittir kaça? Pardon, eşittir dedik. Artı x bölü n artı 4'ün eksi 1. kuvveti alta gelir. N artı 4. Şimdi biz burada ne elde ettik arkadaşlar? Biz buradan daha bir sade form elde ettik. Şimdi mantığımız ne? X'i bilinmeyen olarak düşünürsek bilinmeyenleri bir tarafa toplamak. Toplayalım hemen. X parantezinde 1 eksi 1 bölü n artı 4 eşittir n artı 3'ün küpü bölü n artı 4. Evet, böyle yaptığımızda daha sade bir form oluşur. İşlem yaptığımızda x çarpı n artı 3 bölü n artı 4 eşittir n artı 3'ün küpü bölü n artı 4. Şimdi sadece gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda arkadaşlar hangileri gider? N artı 4'ler gider. N artı 4'ler gider. Bir de hangisi gider? N artı 3'ün bir tanesi gider. N artı 3'ün bir tanesi ise x'e ne kalır? N artı 3'ün karesi. Şimdi daha sade, daha düzenli yazabiliriz. Şimdi yukarıdan tekrar başlıyoruz. Biz x'e ne demiştik? Hatırlarsanız n artı 3 üzeri, hemen yazalım. N artı 3 üzeri, n artı 3 üzeri logaritma 3 tabanda n artı 4 demiştik. Eşittir bu kaç bulduk bunu? X'i yani n artı 3'ün karesi bulduk. Tabanlar aynıysa üstler neydi? Birbirine eşitti. Tabanlar aynıysa üstler birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Buradan Logaritma 3 tabanda n artı 4 eşittir 2. N artı 4 eşittir 3'ün karesinden n'e kaç kalır arkadaşlar? 5. İlk sorumuz böyle arkadaşlar. Burada neyi görmemiz lazım? Burada şu iki ifadenin aynı olduğunu görmemiz lazım. Eğer şu iki ifadenin aynı olduğunu yakalarsanız arkadaşlar soru çok daha basit bir duruma indirger. Ama yakalayamazsak yapacak işlem yok. Kafamız bayağı çok karışır. Evet, ikinci soruya geçelim hemen. İkinci sorumuz arkadaşlar. Logaritma 2 bölü x tabanında x eşittir logaritma x bölü 4 tabanda x kare. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar çeşitli yöntemleri var. 2'yi başa alıp yer değiştirebiliriz. Yer değiştirdiğimiz arkadaşlar şu 1 bölü 1 bölü 2 yazıp şunun üzerine getirebiliriz. Evet, buralar aynı olduğu için tabanlar da aynı olur deriz. Oradan bir işlem yapabiliriz. Yapalım. X değerlerini bulalım. X'leri bulalım. Şimdi çözüm kümesi çok. Çözüm yöntemi çok arkadaşlar. Hepsini 10 tabanına çevirip logaritmasını alırız. Şu x'leri aynı tabanda yazabiliriz. Biz onu deneyelim. Şu iki x'leri aynı yapmaya çalışalım. Yani şurası logaritma 2 bölü x tabanda x eşittir 2 çarpı logaritma x tabanda x bölü 4. Şu 2'yi biz nasıl yazabiliriz arkadaşlar? 2'yi nasıl yazabiliriz? 2'yi şöyle yazabiliriz. Logaritma 2 bölü x tabanda x eşittir 1 bölü 1 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Evet, niye böyle yazdık? Çünkü biz şunu şunun üstüne koyacağız arkadaşlar. O zaman şurası ne yapar? Logaritma 2 bölü x tabanda x eşittir logaritma x tabanda x bölü 4'ün 1 bölü 2. kuvveti. O da ne yapar? Kök x bölü 2 tabanı yapar. Şimdi eğer iç kısımlar eşitse tabanlar da ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Yapalım. Evet, iç kısımlar eşitse tabanlar eşit olmak zorunda. Yani 2 bölü x eşittir neye? Kök x bölü 2'ye. Evet, içler dışlar çarptığımda x kök x eşittir 4'ten her tarafın karesini aldığımda x küp eşittir 16 yapar. Evet, birinci kökümüz x küp kök 16. Küp kök 16. Evet, bu birinci kökümüz. Peki ikinci kökü nasıl bulabiliriz arkadaşlar? İkinci kökü de sorabilirler ya da kökler toplamı ya da çarpımı neyse. Birincisi küp kök 16. İkinci kökü arkadaşlar biz nereden görebiliriz? X'e 1 verdiğimizde tabanı tanımsız yapıyor mu? Yapmıyor. X 1 değerleri için iki tarafı 0 yapıyor mu? Yapıyor. 0 0'a eşit mi? Evet, eşit. İkinci değerde de arkadaşlar biz ne diyeceğiz? X 1 için her iki tarafı 0 yaptığı için, yani 0 eşittir 0 olduğu için biz ikinci kökte ne? X1'i birinci kökümüz küp kök 16. İkinci kökü de ne olarak buluruz? 1 olarak buluruz. İki tarafı 0 yaptığı için bunu da özellikle aklımıza bulundurmamız gerekiyor. Evet. Evet, başka bir sorumuza bakalım. Ln x artı ln y. Evet, böyle bir sınav sorusu da gelmişti. 6. Ln x eksi ln y 2 ise logaritma x tabanda y nedir? Eşittir. X tabanda y eşittir. Soru işareti. Şimdi bu soruyu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Soruda hemen baktığımızda şu toplamı ne yapabiliriz? X çarpı y değerini bulabiliriz. Değil mi? Toplam çarpıma dönüşüyordu logaritma fonksiyonunda. Ln xy eşittir 6. Buradan ln x bölü y eşittir 2. Buradan da arkadaşlar nasıl yapacağız? Nasıl devam edeceğiz? Şunu x çarpı y e tabanda yazabiliriz. X çarpı y eşittir e üzeri 6. X bölü y eşittir e kare. Evet. Her iki tarafı alt alta çarparsak arkadaşlar, her iki tarafı alt alta çarparsak y'ler gider. X kare eşittir e üzeri 8'den x ne yapar? E üzeri 4 yapar. X yerine e üzeri 4 verdiğimizde yukarıda y ne kalır? E kare kalır. Evet. X ve y'lerimiz belli mi? Belli. Yerine koyalım. Logaritma ne tabanında? X e üzeri 4 tabanında e kare. Evet. Üstleri başa aldığımızda ne yapar? 2 bölü 4 yapar. O da nedir? 1 bölü 2'dir. Logaritma e tabanında n'de 1 olduğunu biliyoruz. Direkt sonuca gideriz. Burada yakalamamız gereken hemen şu x y'leri bulmak ve taraf tarafa çarpmak. Çok basit bir şekilde çıkacaktır karşımıza. Evet, başka bir soruya geçelim hemen. X üzeri ln 9, x üzeri ln 9, x üzeri ln 9 eksi 7 ln 3 üzeri eksi 7 3 üzeri ln x artı 12 eşittir 0.
Evet. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Evet. X nedir diyor. Evet. Bakalım hemen soruya. Şimdi ln x şu, evet, şunlar geçerlidir ama şu 2 bozuyor arkadaşlar. Şunu düzelttiğimiz zaman x üzeri ln 3'ün karesi 2'yi başa aldığımızda şöyle parantez karesi diyebiliyoruz. Eksi 7 çarpı şu ikisi yer değişebiliyor. X üzeri ln 3 artı 12 eşittir 0. Burada değişken değiştirmeden arkadaşlar x üzeri ln 3'e x üzeri ln 3'e ne diyorum? Herhangi bir harf diyelim. A diyelim. A kare eksi 7a artı 12 eşittir 0'dan. A'mız kaç olur? Eksi 4'e eksi 3. Üstel fonksiyon hiçbir zaman negatif olmaz arkadaşlar. Bunu bilelim. Burada eksi pozitif çıktığı için sorun yok. A1'imiz de 4, A2'miz de 3. Negatif olanları egale ediyoruz arkadaşlar. Pozitif olanları alıyoruz. Evet. Birinci şeyden A1 eşittir x üzeri ln 3 eşittir 4 dersek. Evet. Burada nasıl yapabiliriz? Ln 3 eşittir x eşittir 4 üzeri 1 bölü ln 3 deriz. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ln 3'ü yukarı nasıl atarız? Logaritma 3 tabanda e. Yani x eşittir 4 üzeri logaritma 3 tabanda e diyebiliriz. Birinci kökümüz bu. İkinci kökümüz logaritma x üzeri ln 3 eşittir 3 dersek arkadaşlar şu x yer değiştirdiği için 3 üzeri ln x eşittir 3. Şurası 1 olduğu için ln x eşittir 1'den x ne yapar? E yapar. Evet, ikinci kökümüz ve bir de şu kökümüz var. Evet, şu ikisini yer değiştirdiğimde 3 ln x, ln x eşittir. Evet. İki tane kökümüzü bulmuş olduk. Evet. Evet, son bir soruya bakalım arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Evet, son bir sorumuz. 2 üzeri a 1 bölü 7 3 üzeri b 1 bölü 4 ise üzeri b 1 bölü 4 ise a çarpı b nedir? Evet, bunun çeşitli yolları var. En hızlı yolu A'yı B'yi çekip direkt çarpmamız. A neydi arkadaşlar? A'mız hemen yazıyoruz. Logaritma 2 tabanında 1 bölü 7. B'miz neydi? Alt alta yazalım. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 4. Şimdi arkadaşlar şu 1 bölü 4 ile 2'yi iyi görelim. Şiş kuralını uygulayacağız. Yani nedir? A çarpı B eşittir. Şu 1 bölü 4 yerine ne yazabiliriz? Üstel olarak 2 üzeri eksi 2 yazabiliriz. Eksi 2'yi başa aldığımızda eksi 2 çarpı logaritma 3 tabanda 2 çarpı logaritma 2 tabanda 1 bölü 7. Evet, ikiler gider mi? Gider. A çarpı B eşittir. Şiş kuralından arkadaşlar şu ikiler ne yapar? Gider. Geriye ne kalır? Eksi 2 çarpı logaritma 3 tabanda 1 bölü 7. Eksi 2 başa aldığımızda A çarpı B'ye ne kalır? A çarpı B'ye logaritma 3 tabanda 49. Eksi ters çevirir. Karesi 1 bölü 1 bölü 1 bölü 7 7. Karesi de 49. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Evet, bir gelecek videoda görüşmek üzere. Esen kalın.